Herkese merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizinle kedilerin ideal kilosu hakkında konuşacağım. Bununla ilgili çok soru alıyorum. Kedimin ideal kilosu ne olmalı? Kedim çok mu zayıf acaba yoksa çok mu şişman diye. Şimdi standart yetişkin bir kedi ortalama dört kilo civarında oluyor. Ama bu çok değişken bir rakam. Kedinin ırkına göre, kedinin cinsiyetine göre, birçok faktöre göre bu rakam değişiyor. O yüzden dört kiloyu fix olarak almamamız lazım. Kedimizin kilosunun ideal olup olmadığını anlamak çok çok kolay aslında. Kedimizi severken özellikle göğüs kafesi kısmını ellediğimizde eğer kemiklerini hissediyorsak ama göremiyorsak kedimizin kilosu idealdir. Eğer kedimizin kemiklerini hissediyorsak ve görüyorsak kedimiz zayıftır. Ama eğer kedimizi severken kemikleri hissedemiyorsak kedimizin kilosu olması gerekenden fazladır. Kedimizin çok zayıf olması veya çok kilolu olması ikisi de sağlık açısından iyi değil. O yüzden kedimizin kilosunu biraz kontrol ediyor olmamız ve kontrollü besliyor olmamız lazım. Bu arada kedimizi tartmak da çok çok kolay. Şimdi kedimiz yavruyken onu bir mutfak tartısıyla çok kolay tartabiliyoruz. Orada sıkıntı yok. Ama kedimiz yetişkin olduktan sonra bu mutfak tartısı artık yetersiz olmaya başlıyor. O noktada da önce kendimizi tartıyoruz. Diyelim biz elli kiloyuz. Kedimizi kucağımıza alıp tekrar tartılıyoruz. Diyelim netice elli üç nokta beş çıktı. Demek ki kedimiz üç nokta beş kilo. Bu şekilde kedimizin kilosunu takip edebiliriz. Kedimizi düzenli tartarsak da kilo alıp almadığını, sağlığıyla ilgili bir sorun olup olmadığını, aniden kilo verip vermediğini de görebiliriz, takip edebiliriz. Çünkü biliyorsunuz kediler hasta olduğu zaman yemeği de kesiyorlar veya ani kilo kaybı başka bir hastalığın da göstergesi oluyor. Yani kedimiz düzenli tartıp kilosunu takip etmekte fayda var. Böylece onun sağlığıyla ilgili de bir takım veriler elimizde oluyor. Böylece kedi kilosu ile ilgili videomuzun da sonuna geldik. Herkese güzel bir gün dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.